Adana'dan herkese merhaba arkadaşlar. Bugünkü videomda yine harika bir içerikle karşınızdayım. Ee, bugünkü videomuzda gümüş zibrit tavuğumuzun bir tanesi gurk yattı. O gurkun şimdi bakımını hep beraber yapacağız. Her zaman diyorum, bundan sonraki gurk yatım videolarım sadece yatış olmayacak. Aynı video içerisinde sabredeceğim sizler için. İçerisine çıkım videomu da koyacağım. Yani en başta gurk yatışı izleyeceksiniz. Video, e, video ortalarına ve sonlarına doğru da gurkumuzun çıkardığı civcivleri izleyeceksiniz. Bu daha eğlenceli geliyor benim gözüme. Daha keyif verici geliyor. Çünkü bir sürü gurk tavuk yatırma videom var. O videolar zaten nasıl gurklarınızı yatıracaklarınızı detaylı bir şekilde sizlere anlatıyor. Her seferinde tekrar tekrar gurk yatım videosu paylaşmayacağım. Gurk yatım ve çıkım videosunu tek bir video olarak paylaşacağım. Şimdi gelelim güzeller güzeli gümüş zibrit kızımızı yuvasından çıkarmaya. Altına yanlışlıkla diğer tavuklar yumurta eklemesin diye buraya koydum. Şimdi buradan çıkarıyorum. Serbest alanda da olduğu için böyle buraya kapattım arkadaşlar. Gel kızım. Her gün aynı saatte kızımın bakımını yapıyorum. Arkadaşlar sağ üst ünlem kısmına tıklarsanız e, gurk yatım videolarıma ulaşabilirsiniz. Hayvanınız bu şekilde bir yere gurk yattıysa oraya yumurta ekliyoruz. Tavuğumuz kendi kendisine yatıyor. Hemen bakımına geçelim. Bakım olarak da görmüş olduğunuz kızın ön telini çıkardım. Şimdi de elime alacağım. Maşallah. Şimdi de çıkardık. Güzel kızımızı, desenlerini ölürüm senin. Şu tatlılığa bakar mısınız? Yüzüne bakacak olursanız aynı civciv suratlı bu kızım. İnanılmaz derecede seviyorum. Suratı gelişmemiş gibi civciv kalmış ama gurkluyor. Hemen suya koştu. Kendiniz bu şekilde çıkarabilirsiniz arkadaşlar. Suyunu içecektir. Büyük pisliğini, biriken pisliğini dışarıya atacaktır. Daha sonra karnını doyuracaktır. Tavuklarınızın gursaklarını kesinlikle kontrol edin. Eğer boşsa siz kendiniz ağızlarına, gursaklarına girecek şekilde buğdayları itin, su takviyesi yapın ve kendi elinizle on beş yirmi dakika sonra böyle folluğa geçirebilirsiniz. yedi tane yumurtası var güzel kızımın. Döl kontrolünü yaptım. yedisi de dolu. İçinde bir tane çatlak yumurtam vardı. O çatlak yumurtama da böyle bir yamalık yaptım arkadaşlar. Bunun nasıl yapıldığıyla ilgili videoyu da sağ üstte ünlem işaretine tıklayarak o videoya da ulaşabilirsiniz. Çatlak yumurtalarınızı gurk altından doluysa atmayın. Benim gibi yamalık yapın.
Prenses kızım benim. Tipini yerim senin. Bu arada bütün kızlarımı çok seviyorum. Bütün oğlanlarımı çok seviyorum. Hiçbiri arasında ayrımcılık yapmıyorum. Tavuğumuzun eşi de dışarıdaki kafeste güneşleniyor. Ara ara o dışarıdaki güneşli kafese her bölümü ayrı ayrı çıkarıyorum. Çünkü hepsini aynı anda salamam. E, horozlar diğer tavuklarla çiftleşirse yumurtalarım kırma olur. E, bu sefer de sattığım müşterilerime mahcup düşerim. O yüzden sırayla bir iki saat dışarıdaki kafese koyuyorum. Serbest alana da yine ispeçlerim dışarıda gezebiliyor. Bu yaz aylarında Adana inanılmaz derecede sıcak oluyor. Sadece Adana değil, Akdeniz bölgesi resmen kavruluyor arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gurkum da bu yaz ayına ait son gurkum olabilir. Eğer havalar serinlerse ve otuz derece civarlarında kalırsa gurku yatırmaya devam edebilirim. Elimde birkaç tane daha gurkum var. Onları yatırmıyorum. Maşallah bir sürü kızım gurk oldu. Bu kızımın civcivleri kafeste büyüyor. Aa, şu taşın üstündeki kızımın e, civcivleri kafeste büyüyor. Bu kül kızım. Bu da kül kızımın kül kızı. <laughs> İkisini ayırt etmek gerçekten zor. Bu kül kızımla benekli kızımın civcivleri de burada büyüyor. Onları da sizlere göstereyim. Maşallah kocaman oldular. Apanzeller de kocaman. Apanzellerimiz de büyümeye devam ediyor. Yani maşallah bu yıl gurka doyduk arkadaşlar. Yaz girmeden en az altı yedi tane gurk tavuk yatırdık. Özellikle kül kızımla benekli kızımı en az iki ya da üç defa yatırdım. Diğer kızlar kendi çocuklarını birer defa yatırdım. Yani maşallah Allah sizlere de nasip etsin bu duyguyu. İnşallah sizler de çok fazla gurk yatırabilirsiniz. Civcive doyarsınız benim gibi. Evet arkadaşlar, gurkumuzu yakaladım. Gursağını kendi elimle fullledim. Yakıtımızı aldık. Tekrar nöbet yerimize geldik. Gurkumu kendim yatıracağım. Gel kızım. Zaten e, bayağıdır yatıyor. Alışık olduğu için tepki vermiyor. Normalde çok ama çok cazgır. Aferin benim kızıma. Babaya mı sinirleniyorsun sen? Sen babaya mı sinirleniyorsun?
Hadi otur. Gümüş zibrit tavuğun gurk görüntüsü inanılmaz tatlı duruyor arkadaşlar. Sizce de öyle değil mi? Şimdi bu gurkumuzu rahat bırakıyorum. Evet, yirmi bir gün bekledim ve gümüş zibritimizin civciv çıkım gününü yakaladım. Ee, hemen sizlerle paylaşayım onu. Evet, kızımız burada. Maşallah kızımıza. Toplamda e, altında yedi tane yumurta vardı arkadaşlar. Bu yedi yumurtadan dört tanesi iki gün önce çıktı. Onu ana kucağına aktardım. Yani üç tanesi yeni çıkan. E, bir tanesi de bugün çıktı. Altında iki tane yumurta kaldı. İkisini de kontrol ettim. İçerisi dolu ama hareket hiçbir şekilde yok. Bugün yirmi üçüncü gün. E, bu yumurtaları kıracağım. Özellikle de çatlak yumurtadan civciv çıkar mı konusuna da buradan cevap vermiş olacağım. Yamalık yaptık. Bakalım hayırlısı arkadaşlar. Annemizi kaldıralım. Altında toplamda da şöyle gösterelim. beş tane ispenç civciv çıkarmış kızımız. Aferin ona, prensesime. Şimdi arkadaşlar onun e, yuvasını hazırlayalım. Arkadaşlar e, bu videoda da en azından uygulamalı olarak bir gurkun çıkımından sonra, yani bir gurk tavuğun civciv çıkım gününden sonra bütün yavrular çıktıysa ona ana kucağını nasıl hazırlarız? Yani normalde lambalı otomatik ana kucakları var ama bu gurkumuzu görmüş olduğunuz araziye serbest bırakamazsınız. Eski eşinin yanına da koyamazsınız. Bu yüzden bir gurka civcivlerini çıkardığı günden sonra nasıl bir ortam hazırlanır onu da bu videoda izlemiş olacaksınız. Aynı şekilde uygulayabilirsiniz. Şimdi bu güzel kızımızı yavrularıyla birlikte yeni yuvasına aktaralım. Öncelikle kendisini götürelim. Gel bakalım. Prensesimin desenine bakın. Çıkardığın sesi yerim ben. O burada kalsın. Bebişlerini de götürelim. İki iki götüreceğim. Zarar vermemek için. Otur bakalım. Annemiz suyumuzu içiyor. <laughs> Bir şey fark ettiniz mi arkadaşlar? Normalde e, bayanlar, yani kadınlar doğum yaptıktan sonra loğusa şerbeti içer. Gurkumuz da bildiğiniz şekerli su içiyor. Bu da onun loğusa şerbeti. Bu da her şeyi biliyor diyeceksiniz şimdi. Evinizde kız kardeşiniz ya da anneniz varsa bunlar bilmemek mümkün değil.
Bir gurka ortam hazırlamak işte bu kadar basit arkadaşlar. Bir tane suluk, önlerine civciv yemi ve kaçamayacakları bir kümes ve diğer hayvanların onlara zarar veremeyeceği bir kümes ortamı oluşturmak gayet de başarılı bir sistem. İlk defa gümüş zibrit gurkumuzda oldu. Heh, toz kaldırdın, aferin. Çatlak yumurtadan civciv çıkar mı dedik. Maalesef çıkmadı. Böyle çatlak yerinden kıralım. Yamalık yapmıştık zaten arkadaşlar. Bakalım içerisi dolu mu? En azından ona en azından onu teyit edelim. Evet arkadaşlar, çatlak yumurtamız hava aldığı için içerisi küf tutmuş. Bakteri oluşturmuş. Peki yani dibine bakalım, civciv oluşumu olmuş mu? Onu merak ediyorum ben. Evet, çatlak yumurtada civciv oluşumu olmuş arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Sırtı kafası gözüküyor. Şurası sırtı. Civcivimiz oluşmuş ama gelişmeden ölmüş maalesef. Çatlak yumurtadan civciv alamadık. Ama yine de e, mesela diyelim onuncu gün on beşinci gün yumurtanız çatladı. E, onu atmayın. Bu şekilde e, videoda gösterdiğim gibi yamalık yapın arkadaşlar. Böylelikle belki çıkım alabilirsiniz. Bu çünkü gelişmeden ölmüş bir civciv. Belki sizin civciviniz çok gelişmiştir. Ölmeyebilir. Bu videoya da burada yanıt vermiş olduk arkadaşlar. Maalesef çatlak yumurtamıza yamalık yaptık ama civciv çıkımı alamadık.